Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Türkiye'ye maddi ve manevi anlamda büyük zararlar veren uyuşturucuyla mücadelede başarının ancak toplumun tüm kesimlerini kapsayacak etkin bir mücadeleyle mümkün olduğunu söyledi. Emniyet ve jandarmanın zehir tacirlerine büyük darbe vuran operasyonlara imza attığına dikkat çeken Dağlı, bu operasyonları ilimiz genelinde kararlılıkla sürdüreceğiz ve gençlerimizin zehirlenmesine asla müsaade etmeyeceğiz, dedi. Bağımlılıkla mücadele faaliyetlerinin etkin bir şekilde yürütülmesi, bu mücadelede paydaşlar arasında sağlıklı bir işbirliği ve koordinasyon sağlanması amacıyla düzenlenen Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu toplantısı, Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın başkanlığında Cumhuriyet Başsavcısı Sabri Kılıç, Vali Yardımcısı Şevket Cimbir ve kamu kurum müdürlerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda bağımlılıkla mücadelede alınacak koruyucu ve önleyici tedbirler ile gençlerin ve çocukların korunmasına yönelik çalışmalar görüşüldü. Bağımlılığın en önemli toplumsal sorunlardan biri olduğunu ve bu mücadelede koruyucu ve önleyici tedbirlerin büyük bir önem arz ettiğini ifade eden Vali Dağlı, ülkemize maddi ve manevi anlamda büyük zararlar veren uyuşturucuyla mücadelede başarı ancak toplumun tüm kesimlerini kapsayacak etkin bir mücadele ile mümkündür. Bizler tüm bu kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte gençlerimizin korunması için her türlü kolluk tedbirlerimizin yanı sıra ailelerin ve gençlerin konuyla ilgili eğitim almaları ve bilinçlenmeleri için de çalışmalarımızı kapsamlı ve sonuç odaklı bir şekilde kesintisiz devam ettiriyoruz ifadelerini kullandı.